Bunu içeri alamam beyefendi. Hastane burası.
Tamam işte canım, Allah Allah. Biz de hasta ziyaretine geldik zaten.
Çelengi sokamazsınız içeri ama yasak.
Allah Allah. Ya bana böyle bir şey söylendi. Ha Leyla. Ee, kızım ya benim Muharrem Ayhan'ı tanıdığımı söyler misin arkadaşa? Beni içeri almıyor ya.
Ha, e, Muharrem Ayhan'ı çok yakından tanıyorum. Yani adamın en yakın arkadaşı olan adamın en yakın arkadaşının e, kızını tanıyor.
Hanımefendi ben beyefendiye giremezsiniz demedim. Sadece işte çiçeği içeri alamayacağımızı falan söyledim.
Niye çiçek mi sevmiyorsunuz?
Hah, hadi bakalım cevap ver. Ha ya doğa düşmanı bunlar abi.
Hayır ama bakar mısınız? Bunu nasıl içeri alayım ben?
Ama ama Erdal abi yuh bu ne? Adamın cenazesine mi geliyorsun, açılışına mı katılıyorsun? Bu, bu, bu bir anlamadım ben çünkü bu bir olmamış sanki bana öyle geldi. Ha ne bileyim böyle bir gül mül bir şey. Bak içine koymuşsun gül az. Ama ha ben gidiyorum. Eyvallah.
Ne? Ya bana böyle bir şey söylenme. Bana bir şey böyle söylenmedi. Bana çelenk alınmazsı falan denmedi ya. Yani bana çiçekçi en iyisi bu dedi.